Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Guz'da Minecraft'tayız. Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Bugün çok önemli bir konuşma ile karşınızdayım abi. Hani gerçekten önemli bir konuşma. Hani böyle boş geçecek bir konuşma değil, onu söyleyeyim. Arka planda da sadece Skywars oynayacağım eğlencesine. Hani ölmem, ölmemem, oyunu kazanmam alakadar etmeyecek beni. Sizden tek ricam abi, hani videoyu şu an izlemeseniz bile bu hani benim diyeceklerimi duymanız abi. Hani videoyu izleyin demiyorum. En azından hani şu an bilgisayarla oynuyorsanız bile arka plana atın, sonra oyunuza girin ama benim sesimi dikkatlice dinleyin abi. Beni duyun yani. Adam akıllı beni bir dinleyin. Adam akıllı beni bir dinleyin de abicim. Önemli konular konuşacağız bugün. Bildiğiniz üzere ben e, YouTube'da üç yıldır varım abi. Bu kanalı ben üç yıl önce açtım. Ama düzenli olarak video atmıyorum abi. Canım isteyince video atıyordum. Canım isteyince siliyordum. Canım isteyince şey yapıyordum. Düzenli video şeyim yoktu üç yıl önce. Ben de yedi ay önce, altı ay, yedi ay önce falan başladım abi zaten düzenli video atmaya. Her gün hiç aksatmadan bir videomu attım. Hani olmadı iki video attım. Olmadı üç video attım arkadaşlar. Her gün hani videomu attım mı attım. Hani hasta atmamazlık yapmadım. Belirli zamanlar tabii aksaklık oldu abi. Hani saat ikide gelmek yerine iki buçuk gibi falan geldi. Bazı hatalar çektim mi tabii. Hani sürekli iki yüz elli videoda da belirli hatalar olacak tabii ama o kadar fazla da olmadı abi neredeyse. Her zaman düzenli olarak ben videomu attım. Ee, ve hani her zaman da iki yüz elli tane abicim, böyle altı yedi aydır düzenli olarak her zaman video atıyorum. Ve daha tabii şu an e, daha iki bin aboneyi yeni geçtik abicim. iki bin aboneyi bir hafta önce falan geçtik. Ee, neden bu kadar şey oluyor ben de bilmiyorum. Hani gerçekten emeğimin karşılığını hiç alamıyorum abi. Sizden tek ricam abicim. Hani burada tek ricam hani e, M C P oynayan arkadaşlarınız varsa bu videomu hani bu videomu paylaşmanız olmasa bile en azından kanalımı paylaşmanız abi. Hani böyle Minecraft oynayan arkadaşlarınız varsa kanalımı paylaşın. Aşağıda sözümüz var. Discord'umuza gelmeyi de unutmayın abi. Ee, şöyle adamı ben bir öldürsem kanki oraya gittin değil mi sen aynen. Sen gel bakayım, seni bir öldürelim biz. Gel seni bir öldürelim. Böyle video aslında önceden yapmıştım ama önceden bu kadar şey yapmamıştım abicim. Sen aşağı düş, tamamdır. Önceden bu kadar detay, bunu da tamamdır abi, bu da gitti. Bu, aa sen de troll falan mı attın abi? Sen de troll falan mı attın abi? Abi abi abi. Abi abi. Abi. Abi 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 hayır. Abi hayır. Abi hayır. Hemen biz şöyle bir gidelim. Adam da şeyden az tabii ki ama neyse. Ee, ben dediğim gibi arkadaşlar üç ay önce, altı ay yedi ay önce falan attım abi, düzenli video atmaya başladım. Lan nasıl? Abi saçmalık, abi saçmalık, abi saçmalık. Ya kanki ölecek misin sen artık? Vallahi billahi öl artık. Ya çocuk ölür müsün lütfen? Abi neden ölmüyor bu adam? Abi yeter, öl artık. Kaç canın var senin ya? Bir tane diamond chestplate'in var. Ha, aynen şu an taktik yapıyor beni öldürmek için. Ee, kankim neredesin sen? Yukarıya mı çıktın? Yukarıya mı çıktın? Neredesin sen?
Neyse arkadaşlar, işte dediğim gibi her gün video atıyorum. Tabii eski videolarım kalitesizdi biraz. Her gün dediğim gibi kalitemi arttırmaya çalışıyorum. Yeni şeyler yapıyorum arkadaşlar, deniyorum. Her gün yeni bir kaliteyle dönüyorum. Hani bir ara benim videomun kalitesi çok düşüktü, onu ayarladım. Yok montaj uygulamamı değiştirdim. Yok şey yaptım. Yok daha güzel oynadım. Yok geliştim. Yok mouse bağladım gibi yeni şeyler ekledim abicim. Her zaman gelişmeye çalıştım. Ve daha iki bin aboneye yeni ulaştım. Yani böyle iki yüz bu kadar abicim yuh ya abicim yuh ya. Hani bu kadar emek veren bir kanalın, hani böyle şeyler yapan bir kanalın şu an abonesi bence bir yirmi bin otuz bin olarak düşünebiliyorum abi ben. Çünkü iki yüz elli video gerçekten az değil abi. iki yüz elli video gerçekten az değil. iki yüz elli videoyu böyle bir düşününce öyle bir kanallara bakıyorsun. Adamın elli videosu var, otuz bin kırk bin abone. Tabi İngiliz kanal, o da P V P falan çekiyor ama yap Java değil abi. Aman Java abi, M C P değil. M C P bile zaten başka ülkelerde tutuluyor. Ben de tabii ki M C P dışında bir video çekmiyorum abi. Bilgisayarım da yok zaten. Bilgisayarla çek falan demeyin şimdi. Şimdi ekonomiye de bakınca, bilgisayarların fiyatlarına bakınca anlarsınız abi demek istediğimi. Bilgisayar fiyatları uçtu gidiyor ustam zaten. Hani o yüzden arkadaşlar sizden bir ricam var. Hani abone olup like atıp bildirim açmanız, bunları yaparsanız çok mutlu olsunuz arkadaşlar. Bunları yapın. Hani yapmadıysanız çok kişi abone olmadan izliyor çünkü ve e, klavye mouse bağlantısı gitti abi, aynen. Aynen aynen yeni sıkıntılarımız bunlar. Çünkü bağlantı kablom bozulmuştu benim. Belirli sıkıntılar çekebiliyorum arkadaşlar. Bu normal bir şey. Aa, aynen şu an çok cidden gitti. Abi lütfen artık bak, ben bu yüzden çok video iptal ediyorum. Şu an olamaz. Aa reisim niye böyle oldu ya? Kardeşim neden böyle bir hata verdin sen? Şu an uğraş dur. Aynen abi aynen. Aynen abi. Bakın arkadaşlar anlıyorsunuz. Anlatmaya gerek yok abi. Görüyorsunuz neden böyle oldu cidden. Çıldıracağım şu an ya. Kankim niye bağlantısı giriyor bunun durduk yere? Bozuldu mu cidden? Bozuldum deme bana. Aa, bana cidden bozuldum deme. Bana cidden bozuldum deme. Adam geldi. Adam benim cazibeme dayanamayıp düştü. Neyse abicim. Şu an klavye mouse bağlamayacağım. Çünkü çektim olmadı abi çünkü. Abi ben bu sıkıntıları her zaman çekiyorum zaten. Hani e, tek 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 dert hani videoyu atmak falan olmasın abi. Keşke tek derdim videoyu atmak, videoyu yetiştirmek olsa. Hani arka planda da gerçekten sizin görmediğiniz büyük sıkıntılar çekiyorum. Bunları paylaşmıyorum çoğunu tabii ama belirlerini paylaşıyorum. Çünkü sıktı artık. Hani eskiden ben bu sıkıntıyı çekmezdim. Çünkü bağlan bağlamıyordum abicim klavye mouse ama bağlayınca izlenimlerim de genel olarak arttı ve bağladım. Oldu oldu oldu. Abi abi dur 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 dur. Aman kardeşim dur. Aman kardeşim dur. Aynen kanki. Ee, hoppala. Ya ne yapıyorum ben şu an, bir saniye. Adam nereye gitti bilmiyorum ama burada da kıracağım bir şey yok gibi. Kanki sana bir gelsem ben ne olur? Şu adam beni öldürmese diyeceğim aynen. Hepinizde mi ok yay var? Anlamadım, hepinizde mi ok yay var ya? Şunu şunu atsam diyorum da olacak mı bilmiyorum abi. Hani dediğim gibi klavye mouse bağlantı sıkıntısı çekiyorum. İnternetim bazen olmuyor. Abi o sıkıntıları çok çekiyorum abi. Bazen videoyu yetiştiremiyorum. Ee, bazenleri oyundan atıyor. Bazen oyun hata veriyor. Her zaman bu sıkıntıları çekiyorum arkadaşlar.
O adam ne yaptı bana? Çoğu bu çıkıtları her zaman çekiyorum dediğim gibi. Hani sizden tek ricam abone olmanız, like atmanız ve bildirimleri açmanız arkadaşlar. Hani her gün düzenli olarak video atıyorum zaten, onun yanı sıra. Her zaman abi sen bir git kanki artık, sen bir git kanki artık, sen bir git. Aynen tebrik ederim kardeşim. Aynen tebrik ederim. Şu an alkışlıyoruz. Gelişemedim ki ben, klavye nasıl bağlantım gitti, ben gelişemedim. Hani her gün farklı içerik, her gün farklı şey yapıyorum arkadaşlar. Hani umarım dedik, demek istediğimi anlamışsınızdır abi şu an. Zaten benim gibi fazla emek veren varsa anlar beni. Ee, bana belirli arkadaşlarımız emek vermiyor falan diyor. Bak, emek hiç vermiyorsun. Bunda ne emek var? Bunda ne emek var? Yani şöyle bir bakınca abi YouTube'da iki yüz elli tane, bu kanalda iki yüz elli tane videom oldu. Tamam, hani iki yüz elli tane olmasa bile iki yüz kırk beş tane falan olmuştur şu an zaten. E, daha da her zaman artıyor zaten. üç yüz olacak, dört yüz olacak falan abi. YouTube'a bırakmayı da hiç düşünmüyorum. Böyle bir şey dediğimi çıkarmayın arkadaşlar. YouTube'a bırakmam ben. En azından da bunu eğlencesine yapıyoruz abicim, işte görüyorsunuz. E, ama biz şunları bir kıralım. Bana şimdi öyle şeyler, bazı arkadaşlarımız bana emek vermiyor diyor. Hani emek vermiyor diyen arkadaşlarımı da ben anlayamıyorum abicim. E, hani sen kendine bakmadan bana emek vermiyor diyorsun. Videolarına bir giriyorsun çocuğun. Hani beş yaşında çocuk bildiğin abicim, bu ne? Ah aynen sen kötüymüşsün, sen kötüymüşsün, kusura bakma kardeşim. Hemen şöyle gidelim. Bana emek vermiyor diyenleri de anlamıyorum. Tamam, kendi düşünceniz olabilir de kardeşim, YouTube'un arkasında dönen şeyleri bilmiyorsunuz siz. Yok video yetiştirme derdiymiş, yok o derdiymiş, yok bu derdiymiş. Bilmeden konuşuyorlar arkadaşlar. Siz de dediğim gibi hani böyle M C P oynayan ya da Minecraft oynayan arkadaşlarınız varsa benim kanalımı onlara paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok kullanıcı zaten bana abone olmadan izliyor beni. Bana abone olmuyor abi çoğu kişi. O yüzden hani bu ne kanki, bunu koyarken nasıl yetişemez bu ya? Bunu vallahi anlamadım arkadaşlar. Ben şu an bu ne oluyor hiç anlamadım abi. Bu niye böyle bir hata verdi? Bu da son partimiz olsun. Bir şey demiyorum abi. Anlatmaya gerek yok ya. Ya abi nasıl olabilir? Normal zıplayarak koyuyorum. Elimde çekmediğim şeyi de yapmadım. Acaba böyle giderken hani koyuyorum ya. Adama böyle gidiyorum mesela. Şurada bir tane blok vardı diyelim. Böyle giderken ona falan geldi herhalde. Bilmiyorum abi vallahi. Öyle bir şey yaşanmış olabilir arkadaşlar. Bu da son partimiz olsun. Videonun kaçıncı dakikası gram fikrim yok. Hadi üzere eskiden şu sağda bir tane bir imleç çıkardı değil mi abi? O imleci de kaldırdım. Öyle şeyler yaptım. Değişik değişik şeyler yapıyorum. Değişik programlar deniyorum. Değişik şeyler yapıyorum. Her zaman benim hani kalitemi arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eski videolarım çok kalitesizdi. Onları arttırmaya çalıştım. Oldu bir süreden sonra. Ondan sonra bir videom üç gigabayt oluyordu abi. bin seksen p altmış F P S videom üç gigabayt oluyordu montajladıktan sonra. Montajlamam da gerekiyor abi zaten. Belirli partları çıkarmam, belirli şeyler de eklemem gerekiyor benim. Onları yapmak zorundaydım. Ee, bin seksen p çok abartı oluyordu. Videoları yetiştiremiyordum ikisini birden. O yüzden o sıkıntıyı çekmek, çekmek yerine yedi yüz yirmi p altmış F P S yaptım. Onda da altmış F P S gitti. Videonun kalitesi yine çöp oldu eskisi gibi. Ondan sonra yine ayarladım abicim tabii onu. Hani her zaman bir sıkıntıdan oluyor. Hani sürekli bir sıkıntı. Onu da anlamadım. Bıktım vallahi o sıkıntıları çekmekten. Tamamdır. Şimdi buraya gidebiliriz artık. Hoppala.
Part çıkarma derdim vardı eskiden klavye mouse bağlarken. Yani böyle güzel oynamaya çalışıyordum falan yapıyordum. Face'ten yapıyorum ama en azından bir eğlenceli bir part olsun diyordum. Onu hallettik şimdi işte. Ee, görüyorsunuz artık partlarımı rahatça çıkartabiliyorum. Abi, abicim sen nesin abi? Abi nesin abi sen? Abi sen nesin abi öyle? Ne ara o kadar set kuşandın abi? Ustam çöpten mi ver... Na, bana mı vermediler tek? Dağıttılar mı oradan buradan? Ee, en azından bir elmas bir çıkarsa vallahi çok iyi olur. Hoppala pantolon tamamdır. Yine pantolon al abicim, teşekkür ediyorum sana. Kıracaksan niye koydun? Kıracaksan niye koydun? İlk önce onu bir cevapla. Ee, şu adam gelmesin. Şu adamları benim bir halletmem lazım usta. Lütfen gider misiniz? Abi pantolon da verdi. Şu an elmas setim çok iyi. Şu an elmas set oldum. Ee, şimdi kanki şimdi tek eksiğim benim buradan bir güzel bir kılıç. Güzel bir kılıcım da versin benim. Kankim. Kılıç var mı? Yok. Aa kılıç tamamdır. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Seni de aldım. Şimdi sıra sen varsın. Sen ne yapıyorsun? Ee, sen de gittin. Çok iyi abi. Ben sizle neden uğraştım ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle zıplayarak yol. Mesela zıplayarak yol yapmasını bilmiyorum. Yavaş yol yapıyordum. O da çok sıkıcı geçiyordum. Mesela zıplayarak yol yapmasını öğrendim abi. Böyle izledikten sonra baktım öğrendim. Yarım saat birazcık çabaladım. Ondan sonra bunu da öğrendim arkadaşlar basit bir şekilde. Vallahi da basitmiş zaten. O kadar dert etmeye gerek yokmuş. Ve onun yanı sıra ben sürekli bir şey öğrendiğimde bu bilgiyi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bir de öyle düşünürseniz. Hani yeni bir şey mi öğrendim? Direkt ben bunu da size öğretiyorum. Tabii bunu iyice öğrendikten sonra abi size de öğretiyorum. Bu böyle, bu şöyle diye. Claymore bağlamayı, bağlamayı öğrenmiştim. Hemen size de öğrettim abi bunu zaten. Veya onun gibi başka şeyleri arkadaşlar. Hani görüyorsunuz abi, videolarımı gezerseniz anlarsınız. Çoğu arkadaşımız mesela e, belirli şeyleri soruyordu ama bilmiyorlar ki kanalımda zaten öğrendiğim an bunu paylaşıyorum abi. Hani her şeyi paylaşıyorum abi kanalımda. Mesela siz bana soruyorsunuz, ilk önce kanalıma girin. Bakın zaten emin olun çekmişimdir. Çekmemişsim de yazarsanız zaten yorumunuzu ben görüyorum abi. Bakıyorum yorumlara. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Abi sen böyle artık, sen böyle artık, sen böyle artık. Tamamdır. Güzeller son sırada bir reklimi attım. Çok hasar şekilde sana reklimi attım kankim. Ee, sen neredesin? Sen gel, keskinlik bir, keskinlik bir değil mi? Aynen. İkisi de keskinlik bir ise Knockback e, poison diyoruz. Kardeşim burada çok bana gerekli şey var. O zaman ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi e, şurada ortada bir adam varmış. Şurada da bir adam varmış. Şunu şunu atayım şöyle. Şunu da elime alayım abi. Neredesin sen sen? Abi az daha aşağı düşüyordum. Abi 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 hayranım. Kanki, kanki bir tane fotoğraf çekinebilir miyiz? Lütfen lütfen. Ee, tebrik ederim. Son sırada bana hasarı verdin. Son sıradan hasarımı verdin abi. Çok tebrik ederim gerçekten. Hemen şunu yiyelim o zaman. Hoppala. Ee, şunları atalım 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 atalım.
Ee, şöyle kanki adam gelmesin, ben ondan çok korkuyorum ve istediğim şey şu an elime geçti. Tamamdır, artık gelen adamları yakabilirim abi. Ee, üç kişi kalmış. Neredesiniz kankam? Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar zaten. Daha aklımda vardır bir şeyler ama tabii ki de unuttum, her zaman klasik olan şey. Onları da unuttum. Abi bunu koyarken nasıl gidebiliyor bir anda ya? Anlamadım. Çok saçma değil mi? Koyarken bir anda gidiyor. Yani neyse arkadaşlar vallahi hani bugün de bu olsun. Böyle bir önemli bir konu yapmak istemiştim. Dediğim gibi arka planda oynadığım oyun benim hiç umurumda olmadı zaten. Ben çünkü diyeceğim konulara odaklandım. Eğer e, oyuna odaklansaydım konuları söyleyemezdim. Konulara söylemeye odaklanınca da oyunumu oynayamadım zaten. Klasik bir şey. Buna da yirmi seviye olurum belki, inşallah bugün yirmi seviye olduğum videosu gelir abi. Birazcık videodan sonra kasacağım çünkü. Ee, neyse arkadaşlar, hani bugün bu kadar olsun. İnşallah benim demek istediğimi anlamışsınızdır. Bazen bu video oyun kasıyor zaten, bunu da anlamışsınızdır. Yani neyse, dediğim gibi bu konu bu kadar olsun. Buraya kadar izleyen yorumlar kısmına anladım yazarsa abicim, böyle hani böyle anladım yazarsa arkadaşlar. Böyle yazarsa cidden beni çok mutlu olur arkadaşlar. Anladım yazsınlar, benim için yeter arkadaşlar valla. Hani çünkü gerçekten dertler zor. Hani dertler gerçekten zor arkadaşlar. Hani bu videonun, e, videoyu atıp bitmiyor abi. Bunun arkasında çok daha fazla dert çekiyorum. Ve yeni dertler de sürekli geliyor. Bazılarını halletsek bile. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olup like atıp benimle uğraşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.